Merhabalar HezarElf, hoş geldiniz. Ben Skyrim. Bugün gene daha önce kimsenin denemediği özgün oğlu özgün bir içerikle sizlerleyim. Skyrim'de bir mod var, adı Mantella. Bu mod sayesinde dilediğiniz karakterin çenesinin bağını çözüp sizinle sohbet etmesini sağlayabiliyorsunuz. Üstelik kendi kişiliği ve sesiyle hayata dönüyor. Örneğin Ulfric gerçekten Thalmor ajanı mı? Palavracı Maiq tüm bu söylediklerini nereden biliyor? Lydia neden dar yollarda önümüzü kesip duruyor? Hepsi ve daha fazlasının yanıtını alacağız. Yapay zeka ile çalışan bir mod. Pek stabil olduğunu söyleyemem. O yüzden önermiyorum. Ama kısa süreli eğlence için güzel, denenebilir. Sosyal medya hesaplarından sizlere bir karaktere soru sorma hakkınız olsa ne sorardınız diye sordum. Üzerine kendi sorularımı da ekledim. Bir sürü karakterin arka planıyla alakalı merak ettiklerinize bakacağız. Beğeni, yorum, hype attıysanız kısacık bir sponsor arası. Sonra videomuza başlıyoruz. Özellikle Skyrim'le ilgili build videolarının altına en kolayda bile tek yorum nedir bunun dermanı diye soruyorsunuz. En kolayda nasıl tek yiyorsunuz, o da başka bir başarı ama olur da çok zorlanıyorsanız sizi videomuzun sponsoru Xmod'la tanıştırayım. Xmod tek oyunculu oyunlara bir sürü hile ve mod sağlayan bedava bir uygulama. 5000'den fazla bilgisayar oyununu destekliyor. GTA 5'ten tutun RDR2, Witcher 3, Cyberpunk, Baldur's Gate, hatta Skyrim'de bile sorunsuz şekilde çalışıyor. Düzenli güncelleme aldığı için de yeni bir oyun çıktığında onları da uygulamaya ekliyorlar. Yani çok yeni oyunlarda da çalışıyor. Oyunlara sağladığı destek de hep oyuna göre. Örneğin Skyrim'de ne sıkıntısı çekiyorsun? Topladığın eşyalar üzerinde çok mu ağırlık yapıyor? Sürekli eşyalarını eve götürmeye, satmaya mı üşeniyorsun? Tek tuşla taşıma kapasiteni sonsuz yapabilirsin. Sadece nida atarak mı oynamak istiyorsun? Nidaların sürelerini buradan sıfırlayabilirsin. Oyunda dengesiz bir şey mi gördün? Kendin dilediğin şekilde dengeleyebiliyorsun. Hileleri kullanmak için de 2 saat internette kodu aratıp konsol açıp hile yapmakla uğraşmıyorsun. Tek tıkla işinizi halledebiliyorsunuz. Ayrıca uygulamadaki kupon bölümüne hezar kodunu girerseniz %35 indirime sahip olabilirsiniz. Eğer uygulama ilginizi çektiyse açıklamaya da sabit yorumdaki linkten uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Videoya Serana ile birçoğunuzun aşkıyla başlıyoruz. Birçoğunuz Serena'nın neden bizimle evlenmediğini merak ediyormuş. Sorduğumda çok garip bir yanıt aldım. Serana bilmezcelikten geliyor bu durumu. Bunu kararlaştırmış mıydık? Böyle bir tartışma hatırlamıyorum. Olmayan detayları uydurmayalım olur mu diyor. Böyle deyince ben de evlenme teklifi ettim. Benimle evlenir misin dedim. Bir de konuşurken HezarElf deyip duruyor. Çok garip Serena'nın sesinden kendi adımı duymak. Evlenme teklifimize cevabıysa bu tür dünyevi endişelerin benim dünyamda pek önemi yoktur canım. Eğer seyahat arkadaşından bahsediyorsak o zaman belki. Ama seni uyarmalıyım HezarElf. Ölüm benim gibi birine sürekli göz kırpıyor diyor. Yani o kadar reddedildiğimiz yetmedi, tekrar reddediliyoruz. Biliyorsunuz Serena'yı mahzende kilitli bir şekilde buluyoruz. Onca süre o mekanda kilitli kaldıktan sonra en çok neyi özlediğini sordum. İronik bir şekilde güneşi özlediğinden bahsetti. Güneşi özledim, sıcaklığını değil ama cildimde hissettiğim o duyguyu özledim. Dünyayı benim varlığımın sonsuz griliğinden çok farklı, çok canlı renklere boyandığı o hissi özledim dedi. Bir de soğan yahnisi yer misin diye sormuşsunuz.
Like da almıştı o soru. Niye bilmiyorum. Bir meme falan mı bu? Serena soğanın ne olduğunu bilmiyor. Sordum soğan ne dedi. Skyrim'de soğan yok sanırım. Zaten hiç görmüyoruz da oyunda. Eskiden Osmanlı'da da domates yokmuş. Hatta çoğu padişah hiç yememiş bile domates. Çünkü Amerika'ya özgün bir sebze. Belki öyle bir olayı vardır buradaki soğanın da. Sıra gariban Lydia'da.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Değil mi?
Lydia bir takipçi, tanıyorsunuzdur herhalde. Niye dar geçitlerde önümüzde durup geçmemize izin vermediğini soruyoruz. O kadar tatlı ve kibar bir yanıt veriyor ki. Affet benim beceriksizliğimi Ejder Doğan. Ben sadece mütevazı bir hizmetkarım. Senin her emrini yerine getirmeye hazırım. Belki de dar yolu fark etmeden çok yakına geldim. Nerede durmamı istersin diyor. Ağlayacağım. Önümde duruyor diye bu kıza fusrodah mı atmadım? Nükleer başlıklı füze mi yollamadım? Ne işkenceler ettim, verdiği yanıta bak. Bundan sonra daha nazik davranacağım. Bir de nasıl bu kadar güzelsin diye sormuşsunuz. Söyledim. Cevabıysa ben nazik sözlerim beni utandırdı Ejder Doğan. Ben sadece seni korumakla görevli mütevazı bir hizmetkarım oldu. Ne kadar tatlı bir kadınmış Lydia. Söyle, çekinme, güven kendine. Evet güzelim de bre. Şimdi videonun en can alıcı yerine geldik bence. Gene güzel, daha şaşıracağınız şeyler var ama bu da çok ilginç. Ulfric'in isyan liderinin mekanına gidiyoruz. İlk sorumuz kendisinin bir Thalmor ajanı olup olmadığı. Bize burayı dedikodu yuvası mı sandın? Sana hangi aptal bu saçmalığı fısıldadı HezarElf? Cesaretin varsa açık konuş. Öncelikle benden böyle bir soru çıkmayacağını nereden biliyor? O da ihtimal vermemiş olsa gerek ki kim sana bunları dedi diyor. Olayları kızıştırmak için Thalmor'dan daha önce hiç para aldın mı diye soruyorum. Gene fısıltılar duymuşsun belli. Ancak bu fısıltıların doğru olup olmadığını ya da sadece kuru yaprakların arasında esen rüzgarın hışırtısı olup olmadığını söyleyemem diyor. Yani para aldım diyemem ama almadım da diyemem diyor. Ardından da çok cüretkarsın HezarElf. Miğferyeli mevkibeyine bu kadar açık bir şekilde soru sormak, şunu bil, mücadelelerim sadece bana aittir. Kendi evimde suçlamalara tahammül etmeyeceğim diyor. Sol üstte de uyarı çıkıyor. Eğer böyle devam edersen Ulfric sana saldıracak diye. Sonra Torik'le savaşırken Nida kullanmasaydı düelloyu kazanıp kazanamayacağını soruyoruz. Buna yanıt alamadım maalesef. En çok da bunu merak ediyordum. Görünüşe göre seni yanlış değerlendirmişim HezarElf. Eğlence veya anlamsız hikayeler için değil, ciddi gerçekler için cevap arıyorsun. Yetişkin olsan da kurtarılamaz değilsin. Karanlığa karşı güçlü, aydınlık bir ruhun var diyor. Buradan ne çıkarıyorsanız artık. Ben hiçbir şey çıkaramadım. Ardından gerçekten halkının özgürlüğü için mi savaşıyorsun yoksa kendi gücüne güç katmak için mi savaşıyorsun diye sordum. O kadar güzel yanıt verdi ki. Konuşurken gene HezarElf deyip duruyor. Fırtına Pelerin tarafına katılıp savaşa giresim geldi valla. Özgürlük asil bir kelime HezarElf. İnsanların kalplerinde yankılanan bir kelime. Ama bu kan ve terle kazanılmış zorlu bir hazine. Uğruna savaşılan bir ödül. Kendine sor HezarElf. Tek ilgisi yağma ve boyun eğdirmek olan bir imparatorluğa boyun eğmek özgürlük mü? Ak Altın Anlaşması tarafından yönlendirilen bir kukla kral tarafından yönetilmek özgürlük mü? Güç bir araçtır HezarElf. Bir kılıç, bir çekiç, hatta bir kase sıcak çorba gibi. Doğru ellerde bir saray inşa edebilir, aç bir karnı doyurabilir, zayıfları koruyabilir ama yanlış ellerde yok edebilir, köleleştirebilir, bir insanı yoldan saptırabilir diyor. Hiç halkına yalan söyledin mi diye soruyorum. Acı gerçeği tattım evlat ama yalanın tatlılığını hiç tatmadım. Ancak ihanet dilimi lekeledi. Kralların yalan söylediğini, komutanların aldattığını, Ve dar görüşlü insanların sahte vaatlerde bulunduğunu gördüm diyor. Söylemiyormuş halkına yalan. Son olarak hiç aşık oldun mu diye soruyoruz. O da ah sevmek ve sevilmek. Biz kuzeyli savaşçılar için ne kadar da yabancı bir kavram. Çok fazla duygu, çok fazla kırılganlık. Bazıları bunun bir zayıflık olduğunu söylüyor diyor. Şimdi Ulfric'le konuştuk. Rakip olan General Tullius'a söz hakkı düştü. Ona pek soru sormamışsınız. Pek ilginizi çekmiyor sanırsam. Bu soruyu da ben sordum hatta. Dedim ki gerçekten kalpten Skyrim'i önemsiyor musun? Yoksa senin için herhangi bir eyalet mi burası? O da diyor ki sadece bir eyalet. Kimin peşinden savaştığınızı bir gözden geçirin derim size. Sıra kuryede. Bize her zaman nasıl bulabildiğini soruyoruz. O da diyor ki bir kurt her zaman yuvasına geri döner. Üstelik sende ayaz ve uzak dağlar gibi bir koku var. Kokuyu takip ediyorum diyor. Yani bildiğiniz köpek gibi koklayarak buluyormuş bizi. Bir de leşleri takip ediyorum diyor. Sürekli birilerini öldürdüğümüz için sanırım bulmak daha kolay oluyor. Bu görev aşkını neye borçlusun diyoruz. Sabah akşam konuşuyor adam. O da bir şey yapmam gerekiyordu, bunu seçtim. Üstelik yolda başıma ne geleceği belli değil. Senin gibi bir maceracıyım aslında diyor. Çok mantıklı bence. Şimdi suikastçıların Karanlık Kardeşliğin lideri Astrid'e sorularımızı yönelteceğiz. Biliyorsunuz kendisi Karanlık Kardeşliğe ihanet edip herkesi satıyor. Kardeşliktekileri seviyor musun diye sordum. Hemen atar yaptı. Bunu sormaya nasıl cüret edersin? Beni kabul edenlere, bana yakınım diyenlere olan sadakatimi sorgulamaya cüret ediyorsun. Salonumda böyle bir iftiranın yayılmasına izin vermeyeceğim diyor. Ardından yaptıklarına, kardeşliği sattığına değdi mi diyorum. O da kardeşlik durgunlaşmış durumda. Eski ilkelere takılıp kalmış. Artık yeni ve daha güçlü bir şeye ihtiyacı var. Değer mi? Hayatta kalmak için değer, evet diyor. Öyle deyince biraz sinirlendim. Ben de ona oç dedim. O da bize Kanuni'nin Fransa'ya yazdığı mektubu yazıp bana nasıl böyle kaba bir şekilde hitap edersin? Ben Astrid, Karanlık Kardeşliğin dinleyicisi ve lideriyim. Bu arada dinleyici değil kendisi. Sence bu tür bir saygısızlık sana itibar kazandırır mı diyor. Ben itibar kazanmak için değil, öyle olduğu için öyle dedim de neyse. Şimdi Skyrim'in ulu kralının yanına gidiyoruz. Kardeşlik görevlerinin sonunda öldürüyoruz bu adamı. Ve ölümü çok hızlı kabul ediyor. Suikastçı videosunda kendisiyle karşılaşmıştık. Neden bu kadar hızlı kabul ettiğini soruyoruz. O da ölüm hayatın bir parçasıdır küçüğüm. Güçleri veya kurnazlıkları ne kadar büyük olursa olsun tüm canlılar için kaçınılmaz son budur diyor. Hayatın bir parçasıydı, zamanım geldi diyor yani. Sence iyi bir hükümdar mıydın diye soruyorum. Buna ben karar veremem. Buna tarih ve Skyrim halkı karar verecek diyor. Oğlum ne tatlı adam. Böyle dediğini duyunca bence evet iyi bir adamsın sen dedim. O da sevgili evladım, senin coşkunu takdir ediyorum. Ancak bu tür açıklamalar yersiz. Ben sadece tacın ağırlığını taşıyan mütevazı biriyim. Tanınır olmak küçümsemeye yol açar. Bunu unutma diyor. Cidden keşke öldürmeme gibi bir seçenek olsa da öldürmesek şu adamı. Bir de aranızdan biri Skyrim ekonomisi nasıl bu kadar iyi diye sorar mısın diye sormuş. Sordum. Bu yıllar boyunca örülmüş karmaşık bir faktörler ağıdır dedi. Sanırım hakkında pek konuşmak istemiyor. Ama tek ben yaptım benim sayemde iyi de demiyor. Da Skyrim ekonomisi iyi mi gerçekten bilmiyorum.
Şimdi Mercer'ın yanına geliyoruz. Hırsızlar Loncası görevlerinde bize ihanet ediyordu. Biz de ona doğuştan mı şerefsizsin yoksa sonradan mı böyle oldun diyoruz. O da hain mi? Sevgili dostum, etiketler koyunlar içindir. Dünya kurnazları uyum sağlayabilenleri ödüllendirir. Fırsatları kollayıp bedeli ne olursa olsun onu yakalayabilenlere. Yani diyor ki ben sıradan bir it değil, kalifiye bir it oğlu itim diyor. Aferin sana Mercer. Hırsızlar Loncası'na gelmişken Brynjolf'a da soruyoruz. Bu da Hırsızlar Loncası'nın bir diğer lideri diyebiliriz. Öyle değil biliyorum ama biraz yetkili biri diyeyim. Ona suç olmadan bir hayat sürmeyi hiç istedin mi diyoruz. O da suç mu? Canım, suç sadece fırsatın başka bir adıdır. Zenginlerden altınlarını çalabiliyorsan altından kaplı bir kafese ne gerek var? Böyle şeyler duydum. Toprağa kirli ellerini sokan, monotonluktan zihinleri körelmiş pek çok delikanlı ve kız var. Bu arada biz zeki köpekler hayatını kendi şartlarımıza göre yaşıyoruz. Anladın mı diyor. Oyunun direkt içinde olsa şu replik şaşırmam bu arada. O kadar Brynjolf'un ağzından konuşuyor. Ardından bir şey çaldıktan sonra hiç pişman oldun mu diye soruyoruz. Üzülmek mi? Hayır asla. Ama biraz eğlenebilirim. Başlarının belada olduğunu anladıklarında yüzlerindeki ifade paha biçilemez diyor. Brynjolf da az şerefsiz değilmiş yani. Balgruuf'un yanına gidip HezarElf'e abone oldun mu diyoruz. O da evet oldum. Bildirimleri de açtım. Videolara beğeni hype da atıyorum diyor. Teşekkür ederim Balgruuf'cum. Nazim'in yanına gidiyoruz. Bu adam Akçay'da sürekli gezip aynı repliği 1500 defa söyleyen kibirli zengin bir adam. Hiç Bulutlu Tepe'ye gittin mi deyip duruyor. Biz de ona habire böyle deyip duruyorsun, ne var orada diyoruz. Bulutlu Tepe ah. Çoğunlukla harikalar ve zenginliklerle dolu bir yer. Zengin ve ünlülerin sığınağı olan bu bölgede gökyüzünü delip geçecekmiş gibi görünen ışıltılı kuleler yükseliyor. Büyülü eserlerden ışıltılı ipeklere kadar her türlü hazineyi satan lüks mağazalar bulabilirsiniz diyor ama sallıyor. Aslında bahsettiği yer Ejder Konak. Akçay'ın en yüksek bölgesi yani. Bu palavracı zaten normalde Ejder Konak'ın içine dahi girmiyor. Ve bize sorduğu soruyu ona soruyoruz. Bulutlu Tepe'yi sık ziyaret eder misin diyoruz. O da bize istediğim kadar sık değil diyor. Şaşırtmadı. Doyamamış çünkü hiç gitmemiş. Eşek. Arngeir'e dedelerin yanına gidiyoruz. Emekli maaşını soruyoruz. O da bize septimler dünyevi dünyanın endişeleri Ulu Hrothgar'daki arayışımızdan çok uzak görünüyor. Biz iç huzuru arıyoruz. Servet biriktirmeyi değil diyor. Şimdi Grelod'un yanına gidiyoruz. Kendisi taş kalpli bir yetimhane görevlisi. Garip bir şekilde lakabı kibar ama hiç de kibar değil. Çocukları işkence falan ediyor. Biz de ona gerçekten kibar mısın diye soruyoruz. Kibarın anlamını dahi bilmiyor olsa gerek. Ne dediğini anlamıyorum. Açıkçası siz çocuklar hep aynısınız. Bilmece gibi anlamsız şeyler söylüyorsunuz. İşine dön, saçmalıklarına zamanımı boş harcamayı bırak diyor. Belki anlamamıştır diye tekrar sordum. Bu sefer de nazik mi? Burayı ben ayakta tutuyorum. O nankör veletleri besliyorum, giydiriyorum. Ama o cılız veletler benim nezaketimi sorgulamaya cüret ediyorlar diyor. Kibar olduğunu düşünüyormuş yani. Sorularımızı yönelteceğimiz ikinci kişi Miraak, yani ilk Ejder Doğan. Ona Ejder Doğan olduğunu nasıl anladığını soruyoruz. Bu bilgi lore'da var mı bilmiyorum ama çok gerçekçi yanıt verdi. Ben inandım açıkçası söylediklerine. Başlangıçta içimde bir güç hissettim. Ejderhalarla bir bağlantı.
Ama bu mutlu bir keşif değildi. Hermaeus Mora gerçekten potansiyelim hakkında fısıldayarak onu bir silaha dönüştürerek sinsi planlarını ortaya çıkardı. Özgürlük sunduğunu iddia ediyordu. Ama gerçek hapishane gardiyanı oydu. İpleri benim özümü çekiyordu. Bu basit bir amanın anı değildi. Daha çok yavaş yavaş farkına varma süreciydi. Her zaman kendimi farklı diğerlerinden daha güçlü hissetmiştim. Sonra eski ejderhaların fısıltıları ve gizli bir kaderle ilgili görüntüler beni rahatsız etmeye başladı. Bilen vardır kesin. Doğruysa söyleyin, yoksa uydurdum mu bu cidden. Bir de neden Hermaeus Mora ile beraber savaşmıyoruz diye sordum. Soruyu kim sorduysa Miraak'tan bir tebrik aldı. Akıllıca bir soru dedi. Ardından kader siz ölümlülerin çok yerinde ifade ettiği gibi olaylarda parmağı vardır dedi. Yani benim anladığım kadarıyla kader bizi bu yola itti diyor sanırım. Bu arada isimsiz karakterlere soru soramıyorum. Örneğin şehir muhafızlarına dizlerini ok yemelerini sormuşsunuz. Ben de merak etmiştim nasıl hepsi yemiş diye ama olmuyor, çalışmıyor bunlarda. Bu arada söylenti var işte İskandinav dillerinde dizine ok yemek, evlenmek, sakin hayata geçmek falan diye. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. Sıradaki şanslı kişimiz Palavracı Maiq. Tanımayanlar için Maiq her The Elder Scrolls oyununda olan, adı her ne kadar yalancı olsa da oyun geliştiricilerinin bize easter egg'leri anlatması için biraz da eğlendirmek için yolladığı konuşan bir kedi. Garip şeyler söylüyor ama söylediği şeyler aslında oyuncuların hakkında konuştuğu şeyler. Oyunla dalga geçiyor bile diyebiliriz ama tatlı bir şekilde. Bizim sorumuzsa tüm anlattığı şeyleri nereden öğreniyor? Ben bu soruda dördüncü duvarı kırmasını beklerdim. Bu arada konuşurken sesi titremese dersin ki bu cidden oyundan replik. Aynı Maiq gibi konuşuyor. Maiq duyar, Maiq görür, Maiq hatırlar. Bilgelik birçok şekilde gelir gezgin. Bazen çam ağaçlarının arasında esen rüzgardan gelir. Bazen sarkıtlardan damlayan sudan gelir diyor. Gene bilmece gibi konuştu. Zaten normal konuşmaları da öyle. Ne demek istediği pek anlaşılmıyor. Kitabın ortasından konuştu kral. Şimdi oyunun başında listede adımız olmamasına rağmen bizi bile iste idama yollayan imparatorluk subayına bizi neden ölüme gönderdiğini soruyoruz. O da daha henüz sorumuzun tamamını dinlemeden sözümüzü keserek sözünü kesiyorum. Kesinlikle gizli bir bilgiyle ilgili. Şimdi defolun. Son yolculuğunuzdan önce bir dua istemiyorsanız diyor. Bize olan kinini anlamadım. Sanki imparatoru gondikledik. Hem sorumuzu yanıtlamıyor hem de ters diyor. Muhtemelen sevmiyor bizi. Son olarak Cicero'nun yanına geliyoruz. Çok istemişsiniz. Özellikle Recep İvedik'in anlattığı o palyaço fıkrasını anlat demişsiniz.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Anlattım, konuşmaya da çalıştım ama Cicero sürekli dördüncü duvarı kırıyor. Benimle Cicero gibi değil de oyunun içinde olduğunu bilen biri gibi konuşuyor. Hatta deli misin yoksa delirmiş gibi mi davranıyorsun diyorum. Ben yapay zekayım, görünüşe göre aklında güzel bir senaryo yazmışsın falan diyor. Yani deli sandığım Cicero aslında herkesten daha zekiymiş. Belki de kafayı o yüzden kırmıştır. Video ve sorularımız bunlardı. Çok sevilirse ikinci bölümünü yakın zamanda çekmek isterim. Ama yeni sorulara ihtiyacım var. Yorumlara yazabilirsiniz sorularınızı. Her cumartesi de canlı yayındayım. Beklerim. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, görüşmek üzere.
Bahar Tokel başta olmak üzere Kemal Gül, İlhan Tokel, TTS, Esenlikler, Fatih Cetres, M. Seyit Bulat, With Reading Right, Tuna Bulut, Batuhan Yiğitşen, Crowran, Dayscream, Oulgard, Leydolf, Sivo, Ulucan Şeker, Özkan Şenel, Metehan Çetin, Kravdex, Kate, Furkan Turmuş, Alihan Bora, Arda, Vasader, Hazzer, Beril, Green Ranger, Ayamari, Ragbus, Bora Saçkesen, Yağız Yılmaz, Ercan Yıldız, Kaan Tezcan, Ali, Ridimart, Orhan Kuş, Alpendas, Vilderya, Bora Bey, Hüp Hüp, Pavlo, Eyze, Burak Çağdaş, Kaan, Saracan ve tüm katıl abonelerime destekleri için bir bir teşekkür ederim.